Herkese merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca. Bugün sizlere kollarımızda, kalçada ortaya çıkan tavuk derisi görüntüsünü nasıl toparlarız? Bunun çaresi nedir? Onları anlatacağım. Tavuk derisi görünümü özellikle kollarda, kalçada, bazılarının yüz bölgesinde ortaya çıkan, o bölgede kırmızı kırmızı tavuk derisi gibi dokunduğunuzda ele gelen pütürlü görüntüyle ortaya çıkan bir rahatsızlık. Bunun tedavisi anlatacağım ama önce neden ortaya çıktığını söylemek istiyorum. Bu bölgede ortaya çıkan derimizi koruyan keratin tabakası buradaki kıl foliküllerinde yerleşip orada birikim yapıyor ve bu sayede ele pütürlü pütürlü bir görüntü ortaya çıkıyor. Peki neden oluyor bu? Arkadaşlar genetik. Ailede ya anne tarafında ya baba tarafında birilerinde vardır ve size geçmiştir. Bu şekilde de süreç artık süreklilik halinde sizi rahatsız ediyordur. Peki çözümü nasıl? Arkadaşlar iki tane temel içerikten bahsedeceğim. Bunları düzenli kullandığınız sürece onuncu günden sonra kollarınız pürüzsüzlük hissine kavuşmaya başlar veya kalçalarınız ve kullandığınız süre boyunca çok rahat edersiniz. Bu yüzden bu iki ürüne dikkat edin. Bu ikiliyi düzenli kullanın. Sizin bakımınız bundan ibaret. Hiç kafanızı karıştırmanıza gerek yok. bir. Laktik asit. Doğru oranda içeren laktik asitli jel veya kremleri sürdükten sonra hemen sonrasında içinde üre içeren yağ bazlı, tercihen bitkiler ağırlıklı yağ bazlı bir nemlendirici ile düzenli kullandığınızda onuncu günden sonra çok rahat etmeye başlarsınız. Önce laktik asit içeren, doğru oranda laktik asit içeren jeli süreceksiniz. Hemen akabinde üreli bir nemlendirici. Bunun için benim tavsiyemi açıklamalar kısmında linkini koydum. İsterseniz tercih edebilirsiniz. Ama bu işin anahtarı doğru içerikli, doğru oranlı laktik asit içeren jel kullanmak. Hemen sonrasında da içinde üre de bulunan iyi bir nemlendirici. Bu ikili sizin çözümünüz. Kullandığınız sürece rahat edersiniz. Ama kullanmayı bırakırsanız, az önce sebebi ne dedim? Genetik yavaş yavaş tekrar etmeye başlar. Cildiniz kuru kalmasın arkadaşlar ve özellikle kafa karıştırmadan söyleyeyim. Laktik asiti doğru oranda, üzerine de nemlendirici doğru şekilde kullanırsanız sizin çözümünüz bu. Genetik bir durum, hastalık değil ama görüntünün rahatsızlığından kurtulmak budur. Akşamları kol, kalça gibi sorunlu yerlere laktik asit içeren jelinizi, üstüne nemlendiricinizi ihmal etmeyin.